Bakalım.
Yakın geçip ineceğim. İniyorum.
Tamam. Dur, pist dolu olabilir.
İniş var demedim oğlum. İniş var.
Öyle inilmez lan.
Model var, inemedim bak onun yüzünden. Model orada.
Allah cezanı vermesin. Split S'le oraya inilir mi lan deli?
İstop etti.
Olsun. Al gel abi uçağını.
Abi bu deli ters uçuyor değil mi? Bunlar erken iş yapıyor.
Abi deli ötesi bu ya. Ben ne yapacağım bu herifle bilmiyorum.
Piste kal gelme abi.
Yüksel, yüksel, yüksel. Bak pistte adam var, yüksel. Öyle alçak geçme. Heh. Bundan biraz daha yüksek geç.
Şöyle gitmeye çalışıyorum, bu model yemiyor onu ya.
Gider.
<laughs> Bak bak.
Mevlüt kafama indirecektin az kalsın ha.
Vallahi yapar ya.
Yapmayın ya.
Kameraman en büyük tehlikede. Ben kaçarım da kameraman anlayana kadar.
Benim gibi inen bir adam var mı ya?
İniyor mu? Tut. İşte bu. Hah, çok şükür Mevlüt.
Benim gibi inen bir adam var mı ya?
Şu uçağın da bir güzel iniş gördü nihayet.